Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi sıvalarımız yapılıyor. Bitmeye geldi. Son birkaç aşama kaldı. Elektrik çekilecek ve şu bahçenin çiti çekilecek arkadaşlar. Ve öncesinde belki bir çit sürebiliriz buraya, toprağa kazımak için. Ustamızın yanına doğru gelelim. Halis Usta, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin abi. Sen geç sabahtan beri başladın, ben yeni geldim.
Evet, daha yeni geldim.
Evet, yeni geldim. Nasıl gidiyor abi?
Vallahi şimdi iyi gidiyor. Ama eğer çalışırsa daha iyi olur yani.
Evet.
Şimdi güzel oluyor yani.
Özer abi kolay gelsin. Özer abi de bize yardım ediyor arkadaşlar bugün. E, ne kadarlık işimiz kaldı abi? Herhalde dışı bitmek üzere.
Vallahi bu bugün biter ha. Dışı bitirdik sayılır.
Evet. Dışı bitmek üzere.
Sadece bir şuralar var, bir de içi kaldı.
Evet. Tabi arkadaşlar şu boşluklara rötuşlar yapılacak son kez.
Ha.
Son bir rötuşlar yapılacak. Aralar kapanacak. İçeriye yapacağız. Ve daha sonra ince sıva için belki üç dört gün sonra tekrardan görüşürüz.
Ha. Bu sulanması lazım. Sulandıktan sonra yeni yeni berkir, sertleşir yani.
Evet.
Ondan sonra incesini çekersin yani.
Aynen. Daha sonra da ince sıvayı çekeceğiz.
Tabii canım.
E, o zaman da boyayabiliriz.
Ha, boyayabilirsin canım.
İstediğimizi yapabiliriz artık.
Daha temiz olur yani.
Aynen.
Boyadığın zaman.
Şimdi bunun üstüne boyama yaparsak bayağı bir kötü durur.
İyi olmaz. Sen bunun içine mesela şey koyacaksın, hayvan koyacaksın.
Evet.
Buralarda şeyler olur. Hayvanlarda bitler oluyor, bilmem ne oluyor, gözenekler oluyor.
He, bit oluyor, böcekler oluyor.
Ha, böcekler oluyor.
O aralara girmesin diye arkadaşlar.
Aynen.
İnce sıva da üstüne yaptım mı tertemiz olur o zaman.
Sulanması lazım. Tertemiz.
İnşallah onu da böyle iki üç gün sonra serimizde yaparız.
Aynen öyle.
Kolay gelsin abi sana.
Sağ olsun.
Eyvallah. Özer abi sana da kolay gelsin.
Eyvallah.
Vallahi çok iyi gidiyoruz abi. Maşallah bugün biter ve çok da güzel biter bence. Arkadaşlar şimdi bu daha bitmemiş hali. İçeriler yapacağız. Şu kenarda gördüğünüz duvarlar da kapanacak. Çok şahane bir şey olacak inşallah. Ben yine aşamaları size parça parça çekmeye devam ederim. Arkadaşlar şimdi Özer abinin evi bu bitişimizdeki ev. Çok yorum geliyor abi. Ya işte sizin komşunuz sizden şikayetçi olur. Şöyle köpek besliyoruz ya. Özer abi de besliyor arkadaşlar. Özer abinin maşallah iki tane çok güzel köpeği var. Herhalde yüz tane yakın tavuğum var abi, değil mi?
Evet.
Civcivlerle falan. Yani burası genelde kasaba, köy usulü bir yer olduğu için herkesin var.
Evet. Her, her şeyden.
Mesela şu karşıdaki evlerin üç tane tazısı var. Burada köpek çok fazla var. Bir de senin bu evini merak ediyorum. Yani maşallah çok güzel bir ev ve videolarda yanında işte lüks bir ev var, e, sana müsaade etmezler diyorlar. Şimdi sen de buranın bir vatandaşısın.
Ya yok, biz de köylüyüz aynı kardeşim, ne fark eder?
<laughs> Aynen öyle.
Ha.
Evi de çok güzel. Gerçekten maşallah çok güzel arkadaşlar. Kaç oda vardı abi senin evde?
Burada sekiz oda var. sekiz artı bir.
sekiz artı bir ve hepsini kendisi yapmış arkadaşlar. Yani başında durmuş.
üç sene uğraştık.
üç yıl boyunca uğraşmış.
Evet, çoluk çocuk üç yaz tatili yedik.
Evet.
Hiçbir yere kımıldamadan.
El emeğiyle.
Yani evet, kendimiz çektik, kendimiz yaptık. Kumunu, pirkesini, çimentosunu.
Çizim bizim her şey size ait.
Her şey, her şey, her şey.
Bütün proje sana ait.
Aynen. Kaynım Halil'le beraber.
Maddi konuya girmek istiyorsun. sekiz artı bir toplam dört yüz elli metrekare üzerine yapmışsın, doğru mu? Havuzu var, her şeyi var.
Evet.
Bütün keyfini yapmışsın aslında, hayalini gerçekleştirmişsin.
Aynen, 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 aynen.
Bütçe olarak totalde ne kadar gitti? Maksimum ne verdin buraya?
Ya ben e, önceden her şey ucuzdu, biraz pahalandı. Şimdi öncedeki fiyatta iki yüz iki yüz yirmi arası gitti. Ama şu anda çok çok gider, üç yüz gider.
iki yüz yirmi bin T L'ye sekiz artı bir havuzlu mavuzlu bir ev yapmışsın.
He.
Vallahi bir şey.
Bahçesi, bahçesi şey e, ha, arsası hariç.
Arsa hariç tabii.
yüz elli de arsası.
Aynen. yüz elli de arsa, arsa üç yüz yetmiş bin liraya sen sekiz artı bir bahçeli havuzlu bir ev yaptın kendine.
Ha. Aynen, aynen.
Vallahi çok mantıklı. Abi hayırlı olsun, evinin tadını al.
Sağ ol.
Biz ki seninkinin yanında biraz gariban duruyor ama yaparız biz de ya.
Yok yok.
Yaparız, sıkıntı olmaz inşallah.
İyi olacak, iyi olacak, iyi olacak.
Düne kadar bak bu da yoktu. Burasını yaptık değil mi? Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş yapılır.
Ağaçlarımızı diktik.
Ağaçlarımızı diktik. Çok şahane olmaya devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyor. İşin en zor kısmı şu boşlukları bir şekilde doldurabilmek.
Boşları doldurma.
Halil ustamız valla şu güneşin altında çok yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Halil abi Allah kolaylık getirsin.
Aa, yapıcının yapacağı işi biz yapıyoruz.
Yapıcının yapacağı iş değil mi normalde bu? Evet maalesef. Şöyle tek tek arkadaşlar aralar kapanacak ve güzel bir şekilde sıva çekilecek buraya. Şöyle zaten bir kısmı yapıldı. Çalışmalara devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işimiz bitti. Hiçbir şey kalmadı. Mükemmel oldu. Daha tam bitmedi ama diğer oda da şu gördüğünüz oda da arkadaşlar diğeriyle aynı olacağı için oraya da göstermeye gerek yoktur zaten. Çok güzel oldu. Buradan giden maliyetimi de söyleyeyim size arkadaşlar. Toplam arkadaşlar el emeği dört yüz elli T L gitti. Malzemeler de muhtemelen iki yüz yirmi T L bir rakam tuttu arkadaşlar. İşlem tamamlandı. Yani fiyat bilgisi merak edenler oluyor. Onlar için de bu fiyatları söylemiş oldum. Ama inşaatımız devam ediyor. Tamamen şu harç biterse üstüne ekstra bir de arkadaşlar ince sıva çekeceğiz. Daha sonra boyalar gelecek ama onları ilerleyen zamanlarda yapacağız. Bundan sonraki işlem büyük ihtimalle ışıklandırma olacak. Elektrik çekeceğiz. Ayrıca bir de bahçemizi süreceğiz arkadaşlar. Traktör gelip buraya güzelce sürecek. Ee, daha sonra işte sonbahara doğru ağaçlarımızı dikeceğiz. Evet arkadaşlar, sıvamızı yaptıktan iki üç gün sonra tekrardan beraberiz sizlerle. Şöyle size sıvamızın son halini göstereyim. Evet, sıva bitti arkadaşlar ve köpeklerimizi kafeslerine koyduk. Bu kafesler biliyorsunuz şu an idareten buradalar. Daha sonra bunları çıkartacağız inşallah. Çünkü biraz tavuklar ve e, güvercinler yeri. Cuma abinin köpekleri burada olduğu için bunlar şu an mecburen burada arkadaşlar. Şu kafeste kalıyorlar yoksa.
Evet, Lucky'yi de buraya koyduk arkadaşlar. Lucky de burada takılıyor. Oo, yemeğini tamamını bitirmiş maşallah. Bizim Bademiz de burada. Bade, ne yapıyorsun aşkım ha? Bekle, çıkartacağım sizi. Bekleyin, çıkartacağım. Şimdi neler değişti arkadaşlar? Yani bu iki üç günlük süre içinde biraz daha şeyler değiştirmeyi başardım ben. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi söğüt ağacı diktik arkadaşlar. Ee, şu an yeni diktiğimiz için daha kendine tam gelmedi. Bunu birazdan yine sulayacağız. Etrafını böyle kapattım. Ee, biliyorsunuz kurt köpekleri maalesef bunları sökebiliyor. O yüzden şimdilik bunu böyle kapattık etrafını. Ayrıca şuradaki biliyorsunuz sarmaşıklarımız gitmişti. Onları yine telafi ettik. Takipçilerimiz bize böyle sarmaşık getirdi. Bu tutarsa inşallah arkadaşlar buradan büyüyüp devam edecek. Ee, burada yine böyle reyhan çiçeği var arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Ben dışarıdan arkadaşlar saksılarla çiçekler getirdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi balkonumuza koyduk. Hatta burada da var. Bunlar şimdi solmuşlar. Bunları sulamam gerekiyor seri bir şekilde. Hava çünkü çok sıcak arkadaşlar. Böyle en sevdiğim çiçeğimizi koparmışlardı. Gittim yeniden aldım. Böyle bir saksıya koyduk arkadaşlar. Burada da böyle reyhan var. En son şu köşede, evet. Burada da arkadaşlar böyle devasa ve rengarenk bir çiçeğimiz var. Şimdi bunları sulayalım yavaştan. Sulamadan önce size yeni aldığım, az önce aldım hatta, yeni çiçeklerimizi göstereyim arkadaşlar hemen. Evet, burada da böyle balkona koyacağımız veya dışarıya dikeceğimiz arkadaşlar çiçeklerden var. Bunlar da çok şahane, çok güzeller. Böyle limon gibi bir şeyler çıkıyormuş bundan. Ee, sarardığında bunu yiyebiliyormuşuz ama tam cins nedir bilmiyorum arkadaşlar. Görüntüsü hoşuma gittiği için aldım. Bir tane de bu şekilde aldık. Böyle bir tane çiçek sulamak için kabımızdan aldık arkadaşlar. Burada da beyaz güllerden açan çiçek var arkadaşlar. Bu ileride inşallah sizlere gösteririm. Ayrıca bu poşette bir şey var. Hemen şimdi gösteriyorum sizlere. Evet, şöyle arkadaşlar, welcome, yani hoş geldiniz yazısını da barındıran paspas aldık. Hemen onu da koyalım yerine. Haydi bakalım. Nasıl oldu ama mükemmel oldu arkadaşlar. Şöyle welcome'ı da koyduk. Şimdi arkadaşlar şu bahçeyi size buradan bir göstereyim. Kamerayı alayım. Böyle gördüğünüz gibi buraya da bunlardan koyduk arkadaşlar. Ben şimdi bunları hemen yeni aldığımız su kabıyla hemen şurada sulamaya başlayalım. Evet, bunları da böyle dolduralım. Şimdi bazen bana diyorlar arkadaşlar, neden fiyatları belirtiyorsun diyenler var. Şimdi ben fiyatı belirtmemdeki asıl amaç, beni takip edenler, sıkı takip edenler biliyordur. E, bu tür hayalleri olan insanlara fikir olsun diye bu fiyatları veriyorum arkadaşlar. Yani yoksa e, fiyatı verip de hava atacak bir durum yoktur zaten. Fiyatları merak eden bir sürü insan olduğu için ve insanlar kendileri yaptıklarında nasıl bir fiyatlandırmayla karşılaşacakları için o yüzden ben fiyatları söylüyorum. En azından insanlar yarın bir gün ha ben de yaptıracağım zaman demek ki ben de bu kadar maliyetim gider diye düşünsün diye ben böyle fiyatları söylüyorum. O yüzden aklınıza başka bir şey gelmesin diyorum ve su kabımız doldu arkadaşlar. Şimdi şunu çiçeklerimize verelim bakalım. Bir denemesini yapalım mı şöyle? Vay vallahi on numara teyze, nasıl? Yalnız var ya tam bahçıvan oldum ha. Şuradan başlayalım hemen.
Çok pratik ya. Şimdi hortumu buraya getirdiğimde arkadaşlar olmuyordu. Ama şu an mükemmel bir şekilde sulama yapıyor arkadaşlar. Bu da bu kadar yeter. Oo. Bu da yeter. Bu da yeter. Şimdi şunları sulayalım. Bu arada çok pratik bir şey arkadaşlar. İyi ki aldım vallahi bunu da. yirmi T L bu arada bunun fiyatı. Yani almak isteyenler varsa da alabilirler arkadaşlar. Burası tamamdır. Şimdi büyük ihtimalle ilerleyen günlerde köpekler giderse bunları arkadaşlar bahçeye dikmeyi planlıyorum. Çünkü Allah muhafaza diyelim gelemediğim günler oldu. Bunlar susuzluktan ölür giderler. Ama toprakta oldukları zaman su kaynağını bulabilirler toprağın altında. O yüzden bunları büyük ihtimalle ilerleyen günlerde tekrardan bahçeye dikeriz diye planlıyorum. Evet, şimdi sulama da bittikten sonra son bir çiçeklerimizi, yeni aldığımız çiçeklerimizi arkadaşlar yerlerine koyalım artık onlar da. Bunlar da balkonda güzelce yaşasın. Bunları hemen bir tanesini buraya, küçük saksıyı arkadaşlar buraya koyacağız. Büyük çiçeği de bir tanesini şuraya koyacağız. Nasıl oldu ama? Yakıştı değil mi? Her yaptığımız bir şey çok güzel oluyor ya. Vallahi mükemmel oldu. Nasıl oldu sence? Şahane oldu arkadaşlar. Bunu da buraya koyduk arkadaşlar. Bu da çok şahane durdu burada. Bunu dün takipçimiz getirdi arkadaşlar. Takipçimiz getirdi ama maalesef dün bayağı bir yıpranmış herhalde getirdi esnada. Ölmüştü böyle. Canlandırmaya çalışıyoruz. Umarım bu da kurtulur. Diyelim bunu da buraya bıraktıktan sonra işlem tamamdır. Her şey şahane oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok güzel oldu gerçekten ama daha bitmedi. Yani şu an inşaat serimizin var ya sonlarına gelmiş bulunmaktayız. Fakat hala devam ediyor. Umarım en güzelini yapmaya çalışırız. Hayallerimizi gerçekleştiririz. Sizlerin de desteğini bekliyorum bu şekilde. Videolarımızda bana eşlik etmeyi unutmayın lütfen. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Köpeklerle ilgili video gelmiyor diyorsunuz ama bu ortamı, bu zemini arkadaşlar köpekler için, hayvanlar için, tüm hayvanlar için hazırlamaya çalışıyoruz. Hem onlar daha mutlu bir hayat yaşasınlar hem de biz hayallerimizi yaşayalım diye böyle bir yola girdik. Umarım bu yolun sonu çok güzelliğe çıkar arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz tek yapmanız gereken ücretsiz bir hizmet olan beğenme tuşuna basmanız ve kanalımıza abone olmanız. Bir sonraki video serilerinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.